Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. İlk önce hangi karakteri seçmişiz tahmin edin. Yorumlarda hangi karakterde ee, onu tam onla on, yani video boyunca onunla oynayacağım. Yani yorumlara yazın istediğiniz karakterleri, yorumlara bakacağım. Ona göre karakterleri alıp onunla oynayacağım video boyunca. Şimdi ilk önce bir Frank'i alalım. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz tüm videolarım, videomda şöyle Frank'le ha bu Frank vardı. Sonra bu Frank Roma, D J Frank ve Taş Devri Frank. Çok değişik arkadaşlar, değil mi? Bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar bakın burada yeni yeni geldi bu arada. Bak şimdi bunları toplayacağız. İlk önce arkadaşlar bunları bir toplayayım ben. Şunları toplamadan olmaz. Şimdi gözünüzün önünde şunu bir açayım ben. O zaman hadi bakalım. Bir sağ. Bir sağ. Oo, destansı çıkarttım. Şimdi devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar İngilizce söyledi epic destansı. Niye normal demiyor? Epic daha iyi gibi geliyor. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Üçlü temizlik yapacağız. Bunu hiç anlamadım cidden. Neyse. Ee, biz ne yapacaktık? He, bunları, bunları toplayacaktık arkadaşlar. Gelelim şöyle bir. Bunlar ücretsiz. Bu ücretsiz de galiba. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunlar nereden toplanıyordu? Her gün savaşçı kazanan ödül alabilirsiniz. Ve yirmi bir saat dört dakika içinde yenilenir. Arkadaşlar nereden alınıyordu ya bunlar? Abi az gelsene. Az gel abi. Arkadaşlar şu an kafam karıştı. Nereden alınıyordu ya? Dur bayağı gideyim böyle. Buluruz belki. Oğlum nerede ya? Az gel abi.
Ne?
Oğlum. Şunları nereden açıyorduk?
Niye?
Ha bunları açacağım da.
Oyuna girdiğinde açtırıyor ki.
Arkadaşlar o zaman biz oyuna girelim. Çıkalım, aç, açtırıyormuş. O zaman başlayalım.
Ama kazanırız.
Arkadaşlar inşallah kazanırız. Amin diyelim. Amin.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar Frank cidden iyi oynuyor. Taş yani bunu bir, bir yani dün çıkarttım. Dün çıkarttım arkadaşlar bu taş devri Frank'i. Dün birazcık dün mü ya hatırlamıyorum arkadaşlar tam olarak ama çıkarttım. Arkadaşlar hey, yeni bir harita gelmiş herhalde. Ben bunu hiç oynamadım. Abim dedi bunu oynayalım.
Ya ben nereden bileyim? Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum ya. Ben bunu hiç zaten hiç oynamadım ama abim dediği için ben oynayacağım. Arkadaşlar ışınlanıyorlar ya. Abanıyoruz. Ne diyoruz ya? Hoppala. Arkadaşlar bunu yapalım. Şöyle. Arkadaşlar öldüm ya, sinirleniyorum ben öldüğümde biliyorsunuz. Arkadaşlar bunları yenmemiz gerekiyor ya. Yenmezsek böyle böyle gitmemesi lazım. İki kişi düşman kazandı şu an. Arkadaşlar ne oluyor ya? Hiç anlamadım ben bu oyunu arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir şey ya? Harita diyor, bu oyun diyor arkadaşlar, yanlış anlamayın ya. Hadi hadi hadi. Aa patlı, aa patlı. Ah. Ala. Arkadaşlar ne oluyor ya? Oyun bitti. Kazanamadık. Ya arkadaşlar.
Ali şu yeni gelen şeyi aç, hazine adına.
Ben bunu sevmedim vallahi arkadaşlar. Bunu bir Fang'le girelim. Adamlar tek bir tokat da var. Bu arada arkadaşlar Fang'in şöyle kostümleri var. Bu var. Normalde bunu alıyordum. Bu Fang de var. Yani böyle fark etmiyor. Şimdi bunu seçelim o zaman başlayalım. Arkadaşlar şu an merak etmiyorum çünkü şu anda şimdi arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor, ben de biliyorum. Çünkü bayağıdır bir şeyler olduğu için video çekmeye fırsat olmuyor. Fırsat olsaydı yani okullar var biliyorsunuz, okula gidiyorum. Ders falan. Eve geldiğimizde ders ne kadar zor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar buna hadi hadi hadi. Ama arkadaşlar bak bak ben yeneceğim. Arkadaşlar yenmemiz lazım ya, böyle olmaz. Böyle olmaz. Arkadaşlar böyle olursa yani hiçbir şey olmaz. Allah Allah arkadaşlar. Hayır. Bıktım. Bıktım. Bıktım arkadaşlar. Bu nedir la? Arkadaşlar şimdi ona girmem lazım. Dur bir yer aramam lazım. Hadi hop hoppala. Oğlum bu da buymuş ya. Allah gitmiş, boşuna kullandık. Görmedim arkadaşlar. Siz gördüyseniz yorumlara yazın yani. Ben bunu bir aga ya biz niye kazanamıyoruz? Arkadaşlar biz niye kazanamıyoruz ya? Videoyu açtığımda mı kazanamayacağımız tuttu? Hesaplaşma açıyorum oğlum, sıkıldım ya.
Let's go.
Seç karakter.
Ya.
Darryl arkadaşlar oynuyorum. Darryl iyi bir karakter, ben de biliyorum. O zaman başlayalım. İnşallah kazanırız abi de.
Bu arkadaşlar.
Arkadaşlar yani her bayağı videomda bayağı videomda abim var.
İnşallah.
Birkaç videomda yok sadece. Yani bir, bir iki tane videomda yok abim. Ama bu her bir tane e, şey işte arkadaşlar söylemeyin diye bir tane video çekmiştim hatırlıyorsunuz. Bu Stars'tan değişik bir tane video. İşte onu isteyenler böyle istediğini sorabiliyor. Onun adını da söyleyeyim, Akinator. O Akinator deyin Play Store'a. Akinator dediğinizde o çıkıyor direkt. Yani görünüşünü falan şöyle Akinator gibi gözüküyor yani. Normal gözükmez.
Arkadaşlar.
Onu yapın. Elinize çıkacak. Arkadaşlar yani benim gibi güzel oyuncuya ee, arkadaşlar kazandık.
Arkadaşlar nasıl
Arkadaşlar çok kazandık. <laughs> Arkadaşlar niye kazanamıyoruz biz onu anlamıyorum. Neyse şimdi arkadaşlar bir Arkadaşlar lütfen abone olun.
Arkadaşlar.
Ben sizin için kalkıyorum. Saat şu an ee, on dörte üç geçiyor. Yani e, top bir yapalım.
Arkadaşlar dikkat
Şey on dörte üç geçtiğine göre saat iki olmuş arkadaşlar.
Dynamike amcamızı alalım.
Bu ha ben arkadaşlar şu amca amcam benim.
Arkadaşlar Dynamike amcamızı alalım arkadaşlar. Dynamike amcamızı aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bence abim şunu alsın.
Bu amcamız çok güzel arkadaşlar.
Abim bu karakteri alsın.
Ben amcayla oynayacağım arkadaşlar.
Bayağıdır oynamıyor abi ya.
Ben bu amcayla oynayacağım.
Arkadaşlar sandığa bak, El Primo eski El Primo hayvanıymış.
Sen de.
El Primo hayvanıymış. Baksanıza arkadaşlar.
Dynamike amcamız çok güzel arkadaşlar.
Yani arkadaşlar.
Hazırlan başlayalım hadi.
Bekle abi, sütü seçtim. Arkadaşlar başlıyoruz ya. Şunları toplamak için can atıyorum ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar onu toplayalım.
Hadi videom kapanmış. Arkadaşlar biz çok iyi oynuyoruz.
Oh, benimki sekiz dakika oldu, seninki.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Arkadaşlar yani abone olun yani. Ben boşuna bunları zor yüklü.
İnşallah kazanırız.
Zor yapıyorum. Baksanıza kaç gündür video gelemiyor.
Arkadaşlar inşallah.
Bak alan ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar videoya.
Arkadaşlar bu maçı
Yani ben niye şimdi video çektim? Boş yere açmam yani. Abim de mallık ya. Arkadaşlar. Allah.
arkadaşlar nasıl kazandık ama?
Arkadaşlar ya. Videoyu kapa.
Arkadaşlar kazandık kazandık.
Videoyu bitireceğim he. Sinirlendim.
Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar böyle kullanıcı adım. Şurası arkadaş olarak eklemek için tava diyor.
Arkadaşlar kazandım.
E şimdi böyle yani bir şey bilirsin.
Arkadaşlar kazandım.
Şimdi buna geçelim.
Kazandım.
Böyle.
Arkadaşlar hadi başlat ha.
Bakın arkadaşlar bende karakterli Fing.
Arkadaşlar.
Aa, ve bu yok, V T yazıyor ama adım Eve bu.
Ben
Arkadaşlar Fang'in yanında Eve varmış.
İnşallah çıkar.
Leon Sandy yan yana. Do oğlum. Oğlum şuna bak lan.
Kostüm almak istiyorum.
Neyse arkadaşlar ben bunu koydum çünkü kralım ben arkadaşlar. Fıy! Arkadaşlar ben Edgar'ı çok seviyorum cidden. Ama yani üstüme atla, birisinin doğduğunda üstüme atlamasını hiç sevmem.
Hadi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Nasıl arkadaşlar?
Aa seçmişsin. O zaman Rosa'yı seçelim. Rosa cidden arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar
Yüzden aşağı karakter yok. Bakın şuna yüz üç. Bakın arkadaşlar inanın diye şöyle gezdiriyorum.
Arkadaşlar başlatmıyor bu inadına ya. Arkadaşlar inadına başlatmıyor ya.
Bakalım.
İnadı tuttu ya.
Bakın şunlara bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi.
Bakın. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz, o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar on iki on kişiye savaş yapıyoruz.
Arkadaşlar on dakikadır videodayız.
Aa,
Ne yapacağım düşünüyorum. Arkadaşlar sonra bu bu maç bitsin kapatayım yani artık.
herkese savaş yapıyoruz.
Kapatışı yapalım ve arkadaşlar kapatış yapacağımız için hızlıca şöyle bu turu bitirelim arkadaşlar.
Öbür savaş Eskiden savaş yapıyoruz.
Çok geçmesin.
Keşke var olsa.
Arkadaşlar bundan aldım. Bundan aldım. Hayır, hayır. Olmaz. Olmaz. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Lan nasıl söylüyorsun ya?
Arkadaşlar nasıl ölmeyi becerdiniz?
Arkadaşlar bu bir arkadaşlar bak videodayım diye diyeyim demeyeceğim ama arkadaşlar koşamıyorum.
Arkadaşlar kendi beni öldürdüler. Arkadaşlar kendi beni öldürdü.